Öğrencilerle bir işim olamaz yani. Dükkanı tanıttıkları için seviyoruz hepinizi. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim için gerçekten hoş bulduk. Çok özel bir gece. MasterChef neredeyse artık 1600. bölümüne geldi. 8. yıldayız. 5 tane zaten altın kelebeğimiz var. Ama özellikle ve özellikle üniversitelerden gelen ödüller bizim için çok değerli ve özel. Çünkü buradaki öğrencilerin ve genç neslin bizi bu tür ödül törenlerinde ödül vermeleri bizi ayrıca motive ediyor. Yaklaşık işte önümüzdeki seneyle beraber artık 9. seneye giriyoruz. Bundan gurur duyuyoruz. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz benim iki tane de ortağım var. Danilo ile Somer. Onların adına da buradayım. Bu teveccüh bizi daha çok motive ediyor. Her yıl biraz daha motive oluyoruz. Hem öğrencilerimize hem de bizi destekleyenlere çok teşekkür ediyoruz.
Peki ya, program sayesinde Türkiye'deki gastronomiye ilgi sizce arttı mı, ivmelendi mi?
Vallahi çok arttı. Biz MasterChef Türkiye'ye başladığımızda 200 puanla üniversitelere gidiliyordu. Şu anda MasterChef Türkiye'den sonra 400 puan oldu. Dolayısıyla gastronomi ilginin artmasının yanında biliyorsunuz MasterChef Türkiye'den çıkan yarışmacıların yaklaşık 25 tanesinde şu anda restoranları ve dükkanları var. Bu da bizi ayrıyeten motive ediyor. Gastronomideki aslında bilinenlerin dışında yeni bilinenleri de biz eklemiş olduk. Bundan çok mutluyuz. Artık masalardaki şeyler değişti. Yemek teknikleri, evdeki tabaklar değişti, sunumlar değişti. Bu da bizi bir taraftan mutlu ediyor.
Elinizden kaç tane şef geçmiştir programda?
Ya vallahi ben hani yedekleri falan sayarsak çok olur. Yani ama biz her yıl 200 kişiye yakın bir yarışmacı geliyor. Ama toplamda işte 25 yarışmacı olsa şu ana kadar 300-400 tane yarışmacı olmuş olur.
Dediğinize göre.
Ya şimdi orada şöyle de bir durum var. Yani şimdi biz 200-300 kişiyle giriyoruz ama oradan seçiyoruz. Sonuçta ana kadroya 20 kişi falan kalıyor işte. Yedeklerle beraber 25 kişi kalıyor. O zaten o 20 kişiyle yapıyoruz yılda 200 bölümü. 25 kişiyle yapıyoruz. Dolayısıyla bu da bizim için ayrı bir gurur verici durum.
Efendim Ata Demirer sizi zevkle izliyormuş, takip ediyormuş programı.
Evet.
O da çok kendince güzel bir şef.
Çok iyi bir şef. Biliyorum çok iyi balık yapıyor. Hatta ben ona tencere gönderdim. <laughs> Ayıktırırım dedi bana. Bu tencereyi gönderdin ama ben ahtapot pişiriyorum dedi. Ata gerçekten çok keyifli yemekler yapıyor. Özellikle deniz mahsullerinde çok iyi. Lüferde çok iyi. Ben de onun çok iyi yemek yaptığını bildiğim için ona çok özel bir tencere seti göndermiştim. Şimdi keyifle teknede yemek yapıyor. Gastronomiye çok düşkün.
Peki efendim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.